Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Süer. Bildiğiniz üzere mobilet topladık. Üzerinde binmiş olduğum bir videosu yoktu. Bugün nasip olursa inşallah. Gerçi 3-4 kilometre yol geldik de bir uzun yol denemesi yapacağız. Bakalım kaç kilometre gidecek, kaç kilometrede şişecek. Bunu deneyeceğiz. Şimdilik böyle harabe bir yere geldik. Isparta'nın Uluborlu ilçesindeyiz. Uluborlu Kalesi'nin hemen arka tarafında. Muhtemelen belediye çöplüğü sayılabilecek bir yerde gibi duruyoruz. Bilmiyoruz, buraya girdik. Poğaça falan aldık. Biraz bir şeyler atıştırıp Senirkent ilçesine doğru devam edeceğiz. Senirkent ilçesi de yaklaşık 9 kilometre falan ileride kalıyor şu anda. Oradan da devam edeceğiz. Bakalım nerede şişecek. Hayırlısı bakalım, izleyip göreceğiz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Dur la korktu. <laughs> Yakın çekim al, yakın çekim al. Adam bir kere meydana çıkıyor.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda 10 kilometre gelmiş bulunuyoruz. 10 kilometrede sıkıntı yapmadık. Ama aynasızlar var.
Sağa çek sağa.
32 sağ çek. Sağ çek abi.
32 tamam.
Motorun plakası var ama ruhsat da var herhalde. Yani ruhsat da var. Motor kooperatifin üstüne ama yine de korkuyoruz. Niyeyse ben de anlamadım.
Evet arkadaşlar. Ara videoları izlediniz. Şu anda Yalvaç 62 kilometre var. Yaklaşık Uluborlu'dan 30-35 kilometre civarında bir yol geldik. Doğru mudur Erol Kaplan?
Aynen öyle bir şey.
Doğru değil mi?
Aynen.
35 kilometre yol geldik. Şişme yok.
Yavru canavar gibi ya. Hiçbir sıkıntısı yok.
Şişme yok, hiçbir şey yok şu anda. Bizim korkumuz motor 10 yıl boyunca yattığı için motor bloğunun içindeki küflenmenin bize zarar çıkarabileceğini düşündük ama daha herhangi bir sıkıntı yapmadı.
Bir sıkıntı da yapmadı.
Ortalamada 55-60 kilometre bir hızı var.
Hızı var.
Yani o düşüyor zaman zaman, o da şeyinden kaynaklanıyor.
Yani zamanla zaten açılacak.
Açıldığı zaman motoru zamanla açacak o. Küfü de açtığı zaman biraz fazla yağ koyuyoruz. Onunla beraber açtığı zaman daha uzun. Geçerim seni ha.
Tamam. <laughs>
Artist. Zamanla küfünü açtığı zaman da biraz daha sürat alacağını düşünüyorum. Sürat almasa da 60 kilometre hızı koruyacağını. Çünkü düşüyor bazen, kesiyor. Koruyacağını düşünüyorum. Erol Kaplan, görüşlerin ne?
Zaten
Miske takip ediyorsun beni. Arkamdan plakamı okuyorsun sabah beri.
ya arkamdan biraz zor yetişiyor ama idare et işte. Zaten karbüratör değişince de çok etki yaptı.
Karbüratörün değişmesi, evet arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim size, karbüratörü değiştirdik. Karbüratörümüz Dell'Arto 1515 İtalyan teknolojisi bir mal. Çin malı diye geçiyor kutunun üstünde. Karbüratörün üstünde de Japon teknolojisi yazıyor. Ankara'nın Çinçin'inden getirdik. Çok fark ettirdi. Ya şöyle söyleyeyim, mobilette motordan önemliymiş yani.
Hemen hemen
Eski karbüratörüyle biz yaklaşık 3 kilometre falan yol yaptığımız zaman da çok çekişten düşürüyordu. Hatta çekmiyordu gibi bir şey oluyordu. O da karbüratörü söktükten sonra gördük. O gaz ayarının olduğu mandal, dil diyeyim, kırılmış. O da hava yakıt karışımını, yani motor ısındıktan sonra rölanti ayarını ayarlamamızın önüne geçiyordu.
Karbüratörü değiştirdik. Onun da videosunu çekmiştik ama bunun ilmini bilmediğimiz için yarıda söve saya kesmek zorunda kaldık videoyu. Onun başını da kutusunun açımında birkaç tane takarkenki videosunu da bu videonun sonuna eklerim inşallah unutmazsam. Onun dışında yolumuz iyi gidiyor. Bakalım bir 20 kilometre daha gidip dönmeyi düşünüyoruz. 20 kilometre daha gidersek zaten 55 kilometre yapıyor. 55 kilometrede geri döneceğiz. Yaklaşık 110 kilometre. 110 kilometre bunun için çok çok önemli bir şey. 81 yılından 81 model canavar bu. Canavar, canavar abisi. Erol Kaplan ne diyeceksin?
Abi helalı var.
Canavar gidiyor ya. Yalnız şu lastikteki şu siyahlık inşallah bir yere sürttüğü için değildir ya.
Bu önceden de olabilir ya.
O sürtmeyse.
Sürtme izi mi?
O sürtmeyse hızla keser. Şurayı biraz açmak lazım.
Aynen, şurada bir içte bir yere sürtüyor bu.
Jant yamuk ya.
Aynen.
Döndükçe oraya sürtüyor. Orayı biraz açmak lazım.
Aynen. Ya şöyle de söyleyelim. Biz bunu deneme amaçlı yapıyoruz ama hiçbir şekilde yani şu lastikle yola çıkılmaz ya.
Gerçi oraya da sürtecek gibi durmuyor ama.
Şu lastiklere bakar mısın? Damar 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 damar. Asfaltın dışına çıktığın zaman da sıkıntı. Gerçi tutmuyor bu lastikler. Onu da denedik bir ara. <laughs> Tutmuyor. Yolda durmuyor lastikler. Neyse bakalım, devam edelim biz. Dönüşte bir kayda daha gireriz. Ondan sonra yol videosuyla devam ederiz. Görüşmek üzere. Allaha emanet olun.
Ay yavrum vay. Yavrum.
Eğirdir tabelasında gördük sonunda.
Tabelayı gördük. Kaçıncı kilometredeyiz?
Kaç oldu? 10 ya 20 40 falan oldu.
40. Hadi düz hesap.
Eğirdir'i de iç göstereyim.
Eğirdir gözüktü ya.
Eğirdir Gölü. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz Eğirdir Gölü.
Sıkıntı yok.
Şimdi biz bu taraftan doğru geldik. Kardeşim yolu çeker misin ya?
Çekeyim hemen.
Bu yol şimdi Uluborlu'dan sonra dediğim Senirkent ilçesi, şöyle söyleyeyim size, orada yol ikiye ayrılıyor.
Tabelayı da çekeyim istersen.
Şöyle ben kameranın önüne geçeyim. Yol orada ikiye ayrılıyor. Bir tarafı bu taraftan Yalvaç Konya istikametine gidiyor. Aradan da bir yol var. Eski bir yol, köy yolundan. O direkt aradan Eğirdir'e çıkıyor. İkisinin bulunduğu yol sapağındayız şu anda. Buradan sağ taraftan doğru devam ettiğimiz zaman da dediğim köy yolundan Senirkent ilçesine giriş yapacağız. Bu taraftan geri döneceğiz. Gittiğimiz yolu geri dönmeyelim dedik bir daha. Bu taraftan doğru döneceğiz. Hava da kararmak üzere. Saat 5.30-6 civarı oldu. Hava kararmadan varmamız lazım. Çok güzel baktı yalnız ha. Farı yok kardeşimin. Farı yok.
Akşama kalırsa sıkıntı.
Evet.
Siz kurban olun benim mobiletime. Mobiletime kurban olun. Bak ciyak ciyak yanıyor bak. Gerçi dururken yanmıyor da giderken yanıyor. Ciyak ciyak koçum benim. Vurmayayım da teli kesilmesin. Ne geliyor kanki? Ne olan?
Ne Holland TT55.
TT.
Yakalım mı abi?
Yakalım mı abi, kapışacak mı?
<laughs>
10 numara mı yakıyor? Evet arkadaşlar, şunu göstermek istiyorum.
Abi yakmıyor ya. Kokuyor.
Vallahi şu an şöyle söyleyeyim. Kanki çeksene, gözükür mü ki?
Gözükmez herhalde.
Aga bu motor yakmıyor. Niye yakmıyor? Ufaktan gözüküyor sanki.
Flash'ını açsam aslında gözükür de flash'ı şeyden sonra açmamız lazımdı.
Neyse. Ya vallahi şöyle söyleyeyim, eski karbüratörle 10 liralık yakıt koymuştum. O Senirkent ilçesi dediğim yere 10 liralık yakıtla girememiştik. Yarısı motora gidiyor, yarısı dışarı atıyorduk. Karbüratör sıkıntılıydı. Vallahi maşallah var karbüratör. Çin malı min malı ama Çinler de kaliteli iş yapıyor be.
Çinler yapıyor ya.
Yapıyor abi ya. Teknoloji var adamlarda ya. Amerika'ya kafa tutuyorlar oğlum. Neyse bizi...
Yapsınlar bir zahmet. O kadar da girme.
Barla Eğirdir Isparta. Barla. Yavaş kanki, ölürsün aman.
Kanka heyecanlanma tamam.
Allah. Abi öyle gidiyor işte. Barla Eğirdir Isparta bu tarafa hacı abi. Yalvaç Konya Pisidia Audicata ileri doğru gidiyor işte şu.
Onu bir daha alalım.
<laughs> Onu bir daha okusana.
Pisidia Audicata böyle gidiyor.
Bir dakika. Arkadaşlar da görsün. Bir daha oku.
Pisidia Audicata.
Tamam.
48 kilometreymiş anasını satayım.
Tamam mısın? Zorlamayalım, biz geri dönelim hadi.
Oğlum ne yazıyor lan? Pisidia Akutiakata. Japonca herhalde.
Şimdi Eğirdir'e doğru devam mı?
Eğirdir'e doğru böyle devam edeceğiz kanki. Oradan Senirkent'e doğru döneceğiz. Yapıştıracağız, gideceğiz. Allah'ın izniyle.
Abi canavarlar var.
Radarlı hız kontrolü, bak ben yavaş gideyim. <laughs> Radar varmış.
Aynen kanka. Radara falan düşme.
Neyse hayırlısı olsun ya.
Tamam. Ne diyelim? Tamam.
Tamam mı diyelim? Allah'a emanet olun diyelim.
Yollara devam edelim.
Bakalım.
Evet, hadi son konuşmalarımız.
Son bir kez daha kayda gireriz bundan sonra. Bu son değil. Ben buradan yapıştırırım 90-100. Tamam mı? Siz arkadan tın tın gelin.
Ha ya bir saniye yetişemem.
Bir çalıştır abi, bir de çalışışını alalım.
Haydi bismillah.
Tamam.
Ondan sonra kaydı durdurayım.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Rölanti şeyini düşürmüşüz, civatasını.
Aynen.
İnşallah tek parça gider Uluborlu'ya. Tek parça bize mi yapıyor?
Egzoz patlar.
Yapar mı?
Patlatmıyor, niye patlatmıyor bilmiyorum. Kesebilirsin kanki, Allah'a emanet olun.
Tamam, hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Eğirdir Gölü'nün dibine kadar geldik. Yol sapağından gösterdiğimiz Eğirdir Gölü'nün ta kendisi burası işte. Mesaj geldi. Yazarım sonra.
Oto toplantısında.
He. <clears throat> Evet arkadaşlar, gidiyor alet ya. <laughs> Alet gidiyor. Şimdi buradan o dediğimiz yol çatanla ben şimdi akşam bunu gittim de montajını yaparken Google Earth'tan gittiğimiz güzergahı çekeceğim. Şu anda tahmini 50-55 kilometre yol geldik.
Aynen. 50-55 falan geldi.
50-55 kilometre yol geldik. Buradan bir daha Senirkent tabelası. Şimdi aradan geldik, yeniden Senirkent yoluna girmek üzereyiz. Biraz yukarı çıktık, tırmanalım gölü görelim diye. Şimdi buradan da 28 kilometre Senirkent'e var. Oradan 10 kilometrede Uluborlu'ya var. 38 kilometre, 50'de 38 daha 88 kilometre.
Aynen.
Yani yaklaşık 100 kilometreye yakın bir yol yapmış olacak. 10 yıl yattıktan sonra ilk defa bir günde 100 kilometre. Bence çok çok iyi durumu şu anda.
Onu bunu bilmem, gitmez diyenlere inat.
Gitmez diyenlere inat gelsin bu video.
Aynen.
Gidiyor. Alet gidiyor. Yakıyor mu? Yakmıyor. 1 liraya geldi buraya. 55 kilometre yolu 1 liraya geldi. Depoyu fullledik, depo hala full. Nereye gidiyor bu yakıt bilmiyorum. Havayla çalışıyor.
Abi adamlar yapmış.
Hava soğutmalı ya, havayla çalışıyor.
Bir ara zaten bujisi de gitmiş. O nasıl çalışmaya <laughs> devam etti onu?
Hakikat bir ara arkadaşlar buji kablosu çıkmış. Görkem fark etti onu motorla takip ederken silindir üst kapağına değip böyle kıvılcım atıyordu. Yani buji kablosu bujiye değmiyor ama motor yürüyor. Nasıl yürüyor biz de bilmiyoruz. Cidden imanla gidiyor. İmanlı motor.
Üstüne bindim mi okuyorsun herhalde.
Ya okuyoruz, üflüyoruz, bir şeyler yapıyoruz ya. Sen karıştırma orayı.
Yani şimdilik denedik ama yeni plan projemiz var arkadaşlar. Şu anda mobilet arayışındayım. Bu mobiletle olan ilişkimiz
Sona erecek gibi.
sona erecek gibi duruyor.
Ama
Yeni bir mobilet bakıyoruz şu anda. Bu plakalı ruhsatlı da şu an bakacak olduğumuz plakalı ruhsatlı olmasına gerek yok. Sıfırdan toplayacağız. Buna o kadar özenemedik. Sprey boya falan attık bunun üstüne. Ona bayağı özeneceğiz. Kompresör boya falan atacağız bunun üstüne. İnşallah güzel olacak.
o daha bir efsane olacak ya.
O daha efsane olacak. Mobilet olmayacak ama Peugeot olacak. %100 Peugeot olacak. Yaz okulu desek 2 ay şurada okulun bitmesine. 1,5 ayda yaz okulu, araya bir ay daha 3,5 4 ayımız kaldı şunun şurasında. O 4 ayı yazı da güzel değerlendireceğiz işte. Mobiletimizle. Peugeot olacak ama. Minsk'imiz. Gelelim Minsk'e.
Abi bu da dehşet ya.
Baba motor ciğer. Bunu satılık arkadaşlar. <laughs> Satıyoruz. Bunu satıp parasıyla mobilet alacağız. 2 tane Peugeot yapacağız bunun parasıyla. Eyvallah abi. 16 plakaymış Bursa'dan bu. Ters çevir 61 benim memleket. Mis ciğer ya. Slovak malı. 125 cc. Baba gibi gidiyor. Eski Ruslardan işte abi. Çekoslovak malı mı diyorlar? Ne diyorlar? Cidden ciğer motoru ya. Kaplan ne diyor?
Abi motor hakkını veriyor. Onu bunu bilmem ne varsa eskilerde var ya.
Eskiler daha baksana 81 model canavar ya.
Yani şahsen benim 125 olsa belki şişerdi buraya kadar.
Bu şişti, bu şişmedi.
Ama bağ mısın demedi.
Demedi, iyi gidiyor.
Helalı var.
İyi gidiyor.
Dur kalktı, dur yavaş konuş.
<laughs> İndir indir. Burada bak tavan yok. Çıktım mı indiremezsin.
Biraz sağa sola oynuyorum işte.
Oğlum o kadar.
Murat abinin dönüşü hatırlıyorsun değil mi? İyirdir mi? Hı? İğirdir'e mi gideceksin sen motorla?
Adam inanmıyordu ama var ya.
İnanmıyordu.
Harbi harbi bu videoyu görsün yani.
Bak özellikle Murat abiye izleteceğim bu videoyu.
Sen gidemen diyordu.
Eğirdir mi? Senirkent'e çıkarsan şükret dedi bana. Görüşürüz. Şimdi şeyde var ya, o ayakla çalışıyor mu dediği muhabbet.
He.
Bak rölantisine şeyi düşmeseydi, civatası düşmeseydi şu an öyle de çalıştırırdık da. İlk zaten bu videonun başlangıcındaki ilk çalıştırma ayakla çalıştırma olacak. O da Murat abiye gelsin. Onun motor çalışmıyor, bu çalışıyor. Ama çıkacak işte, elden çıkaracağız.
Şişirme diyordu. Şişirmedik harbiden de.
Şişmedi abi ya. Ama havadan dolayı kaynaklanıyor. Biraz sıcak olsa şansımıza da hava bulutluydu biraz.
Aynen dışarıda bugün kapalı.
Yani ısınmadı motor. Gerçi bayağı ısındı da.
O illa olur ya.
Bayağı soğumuş lan. Şey yok, el değiyor. Sıkıntı yok. Ne diyorsun sen kanki, contayı yakacak mı diyorsun gidene kadar?
Şu an yakmaz.
Gidene kadar.
Buraya kadar durdurmasaydım belki.
Yaksın kanki, açılsın motor ya.
Vallahi ben bir kere conta yaktım. Değiştirdim. Conta yakmış gibi gidiyordu hala. Yani o motoru açma dedikleri herhalde o.
Açıyor mu? Aga bunun şeyi de bir çin çin egzoz buna.
Abi harbiden buna bir egzoz şart ya.
Abi onun kapağını açsan yeter.
Ciğer. Ama abi kapağını açsam da bunun motor sesi şey sert geliyor biraz. Eskiliğinden mi kaynaklı? İlk mobiletler böyle miydi bilmiyorum da.
Zaten abi o egzoz kapağını açtığın zaman o pat pat gibi gidecek.
Java gibi gidiyor ya.
Ses çok fazla olacak ama gidiş çok rahatlıyor.
Gerçi sesi size duyuruyor. Arkadan gelen sizsiniz. Plaka okuyorsunuz ya sürekli.
Kayışı değişsek faydası olur mu? Sanki biraz kaçırıyor gibi geldi bana.
Kanki kayış şeyden kaçırıyor, kastaktan. Şimdi bu baskı balatayı değiştik ya biz bunun üstündeki. Bu kaynak yaptı, o yalpalıyor böyle.
Hı hı.
Yalpalayınca kayışa vuruyor, tamam mı? Bunun içindeki şeyde. Baksana zaten bir milim bu tarafından bir milim bu tarafından boşluk var. O yolda giderken geziyor böyle.
Abi şunlara bak. Bunların bu kadar eskimiş olmasına rağmen iyi gidiyor motor yine.
İyi gidiyor abi. Ya şimdi motor benim üzerime geçebilse, motor benim üstüme geçse köküne kadar masraf edip çift kafa toplayacağım bunu ama motor üstüme geçmiyor işte. Adamın emekli ikramiyesi olduğu için o da vermek istiyor. O da haklı. Bir şey diyemiyorum şimdi. Abi cikremiz olmadığı halde bu hallerdeyiz ya. Cikremi olsa var ya bu rampaları 5'le çıkarım, 5'le. 5'le derken 55'le.
Benim şahsi düşüncem bunun motorun bloğunun içinde şu an arı kovanı bile vardır.
Var abi, küflü zaten belli.
Yani.
Belli belli, bayağı küflü ama iyi çekiyor. Yine Allah'a şükür. Bir de yerimize götürse bizi sıkıntı yok.
İnşallah götürür ya.
Mobilet uzun yol yapar mı diyenlere bak şöyle bir cevap veriyorum. Biz bunu dinlendire dinlendire buraya kadar getirdik. Hava şartları da elverişliydi. Size şöyle söylüyorum, bu mobilet dinlene dinlene günde 300 kilometre yol yapar abi. Bunun da kanaatini veriyorum ama 55 kilometre ile o yol çekilmez.
Yapar.
Çıkacak abi biraz.
Abi onu da hastası çeker şimdi.
Ha, hastası çeker. Ben giderim bunun üstünde, hiç sıkıntı yok.
Hastasıysan.
Ama 300 kilometre yolu rahat yaparsın yani bunda bir günde. Sıkılmadan 300 kilo.
Abi sıkıntı.
Zorlarsan daha fazla da yaparsın.
Sen bundan Trabzon'a bile gider.
Ben bununla Trabzon'a bile giderim abi.
Aklım kesti yani.
Hiç fark etmez. Buradan çık abi. Tamam mı? O yol çatında bir mola ver, tamam mı? İn Afyon'a. Afyon'da mola ver ama gerçi Polatlı'ya çıkarken o rampalarda biraz zorlanırız be kardeşim.
Orada da pedalla bir şey.
Neydi? Köroğlu Beli mi? Köroğlu Beli. O bel sıkıntılı bir bel.
Çıktıktan sonra sorun kalmıyor.
Çıkarsak. Olmadı. Pedal var kanki, çeviririz.
Turbo.
<laughs> Turbo açıyor. 2500'den sonra turbo yaslıyor böyle. Sırtını yaslıyor koltuğa böyle. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Hava kararıyor. Şimdi şöyle yapacağız. Biz buradan Uluborlu'ya doğru devam edeceğiz. Yaklaşık 45 dakika içinde Uluborlu'ya girmiş oluruz. Hava kararmadan yolu yaralasak iyi olur. Sizden ricam abone olun, yorum yapın, videoya like atmayı unutmayın.
Yani şahsen bu arkadaşıma destek olun ya.
Ya evet.
Yani bu öğrencilik halinde bu kadar ilerleyebildiyse helal olsun yani. Bir de bizim gibi böyle bu macerayı atlayacak. Bilmiyorum ya.
Abi girdik işin içine, şey yaptık. Abi gelen like'lar, yorumlar mutlu ediyor ya, öyle böyle değil. O akşam açıyorsun YouTube'dan bildirim gelmiş, yorum atmış.
Abi.
Abi şunu şöyle yapsak ne olur, abi bunu böyle yapsak ne olur. Ben bunu başından beri söylüyorum. Üst düzey motordan anlayan bir insan değilim. Elimizden geldiğince baba makinacı, abim makinacı. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Görkem kardeşim sağ olsun, Erol sağ olsun, Yasin kardeşim sağ olsun, Musa kardeşim sağ olsun. Adem kardeşim her ne kadar dün akşam bize 2-0 yenilmiş olsalar da o da sağ olsun ama onların 4 yıldızı var şimdi. Öyle demeyelim.
Arkadaşlar ben hep kapanışlarda çok uzatıyorum. Yorum atın, like atın. Beğenmediyseniz dislike atın.
Atın bir şey ya.
Bir şeyler atın ya.
<laughs> Boş kalmasın.
Yorum atın, bir şey yapın. Abone olun. En önemlisi de o. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.